Hepinize merhabalar.
Bugün File Market'teki gözümüze ilginç gelen bütün ürünleri aldık ve bunları deneyeceğiz.
Hepsini ilk defa yiyeceğiz ve tatlarını aşırı merak ediyorum.
Ortalık şu anda çok karışık. Görüyorsunuz masamız dolu.
Aynen.
Bunları bir kenara alalım. Sırayla ürünlerimizi gösterip tatlarına bakıp sizlere fikir verelim.
İlk ürünümüz bu kurabiye. Bunu ben ilk defa gördüm. Daha önce hiç görmemiştim. Sen gördün mü?
Ben de görmedim. Ne diyor? Newyorkers diyor. Allah Allah.
Bir bisküviymiş. Beyaz çikolatalı ve cranberry'liymiş.
Hı.
Of, çok güzel kokuyor.
Vay kimsi.
El yapımı bir kurabiye görüntüsü var.
Bu kuru üzüm mü?
Cranberry. Yok, kuru üzüm değil.
O ne be?
Cranberry böyle daha...
Yaban mersini mi?
Yok değil. Cranberry yani. Meyve, o da bir.
Türkçesi yok mu bunun?
Türkçesi de cranberry diye biliyorum.
Kremberi mi deniyor? Aa, kremberi meyvesi ilk defa duyuyorum.
Evet. Var. Vardır bir, <laughs> bir şey.
Yani Türkçesi olmayan bir meyve. Üzerindeki kremberiler çok güzel arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi bir de yorum yapmayı unutmayın. Haydi bakalım. Aa, kremberiyi daha önce sakızla makızla tadını hatırlıyorum ben bunun.
Hmm. Cranberry'de bir sürü şey var.
Tadı güzelmiş ya.
Hmm. Tadı bayağı güzel. Farklı çeşitleri de vardı bu arada.
Aa, ben onu görmedim.
Hmm. Böyle boğuluyorum.
Elif boğulmaya yer arıyor. Ben bunu çok sevdim ya. Üzerindeki o kuru meyveler hafif bir mayhoşluk katıyor ama tatlı da bir mayhoşluk katıyor. Bence var ya kahvenin yanında efsane olur bu.
Çok iyi olur. Ve gerçekten el yapımı gibi. Tadı da lezzetli bayağı.
Evet, evet.
Üzerinde de böyle bayağı iri iri fındık taneleri var.
Çok başarılıymış ya. Bundan sonra alınır bu.
Hmm. Diğer çeşitlerini de alırız sonra.
Aynen deneriz.
Şimdi ben diyorum ki bir şöyle ağzımız bir sulansın.
Bunu ben... <laughs>
Ağzımız diyorum bir sulansın. Şöyle bir kahve içelim. Üzerine güzel gider.
Mantıklı. Tam bir konyak tipi yok mu?
Evet ya.
Böyle cep konyak tipi var hani bunu buraya koyacaksın Uludağ'da kayaktayken çıkaracaksın, içeceksin, kayağına devam edeceksin.
Hmm.
Öyle bir şey.
Şişesini çok beğendim gerçekten. Bayağı şık duruyor.
Ben de.
O zaman açalım bakalım.
Hmm. Koku.
Hmm, güzel bir kokusu var.
Aa güzel.
Çok güzel bir kokusu var.
Böyle yoğun bir kahve kokusu. Şöyle bir detay bilgi var aşkım. Taze kavrulmuş kahve çekirdeklerinden yirmi saat boyunca soğuk demleme yöntemiyle üretilmiş.
Hmm.
Çok daha az asitli ve yumuşak oluyormuş.
Hadi bakalım.
yirmi saatlik bir demleme süresi arkadaşlar. Bakın dile kolay.
Bir gün yani.
Ya ben bunu şişeden içmek istiyorum aşkım. Bunu ben yani deneyimlemek istiyorum.
Deneyimle. Güzel.
Hmm, evet.
Başarılı. Yazın ben bilseydim bunu alırdım, içerisine buz falan atardım.
Evet ben bunu çok güzel olur değil mi?
Üzerine biraz süt köpüğü. Çok güzel olurdu. Bundan sonra bunu da alırım gittiğim zaman.
Bir de harbiden şık duruyor yani. Masaya koyduğumu buradayım diyor.
Aynen öyle.
Hani böyle birine bir ikram ettiğin zaman kaliteni ortaya koyarsın. Köpek dersin, iç bunu.
Kalite. Kalite.
Lan köpek! Sırada chia tohumlu ve kinoalı bu pirinç cipsi var. Şöyle bir ambalajı var, gösterelim. Gluten yok diyor.
Bir de bunu ilk defa gördüm yine ben. Zaten orada da yeni yazıyordu rafta.
Tabii yeni gelmiş zaten aynen. File Market'te yeni gelenleri ayırt etmenin o yöntemi güzel. Hani böyle eşek kadar yeni yazıyor böyle kocaman.
Aynen.
Direkt yani görüyorsun mutlaka.
Trans yağ içermez, domuz yağı içermez. Kaya tuzu varmış içerisinde de, gayet güzel, sağlıklı bir cips. Kokusu hiç hoşuma gitmedi.
Aa, pirinç yufkası kokusu aşkım bu.
Öyle mi?
Aha, pirinç yufkası da böyle kokuyordu. Böyle yavan yavan yani. Bir tadı yok. Bence bu cipsin öyle belirgin bir tadı yok.
Kötü.
Bakın böyle. Kurtçuk.
Gerçekten öyle, kurt gibi.
Değil mi?
Tadı var be ama güzel değil.
Bir tık şeyi anımsattı bana. Böyle yuvarlak mısır cipsleri olur ya.
Aynen, küçükken bir satılıyordu, evet.
Değil mi? Hı hı, aynen. Tadı onu anımsattı. Ben pirinç yufkası kadar hiç tadı olmayan bir şey sanıyordum ama az da olsa bir tadı var. Cips yerine sayılır mı bilmiyorum.
Sayılmaz.
Glutensiz bilmem ne falan beslenmen gerekiyorsa nefsini körlemek için denenebilir belki.
Belki.
Alıp da yiyeceğim bir cips değil benim yani. Ben tercih etmem. Cips yiyorsam o aradığım cips tadı olması lazım.
Şey yapılabilir belki, böyle kaseye çıkarıp üzerine baharat ekleyeceksin kafana göre. Öyle biraz tatlandırılarak daha bir lezzetli hale getirilebilir.
Hmm, evet. Aynen mantıklı. Değil mi?
Bu haliyle gideri yok.
Bu videoda puanlamıyoruz. Böyle.
Aynen. Ben bunu çok merak ediyordum.
Evet, ben bunu bizim Aydın'dan gördüm. Doktor Aydın deniyordu. Hem sıcak olarak hem de soğuk olarak tüketilebiliyor.
Hmm.
Airfryer'e veya mikrodalgaya atıyorsun. İçindeki çikolatası bayağı eriyor böyle. İzmir bomba gibi oluyor.
Ha, içi çikolatalı.
Tabii.
Bence waffle hamuru olarak direkt hani hazır bir şekilde olması çok güzel. Sabahları özellikle atıyorum üzerine biraz böyle işte meyve, biraz işte sos bir şey.
Aynen.
Bence harika.
Şöyle göstereyim onu da.
Bunu bakalım, çok merak ediyorum. Bunu hep görüyordum ama hiç böyle almıyordum nedense.
Açalım bakalım.
Güzel olmaz diye düşünüyordum açıkçası.
Değil mi? Bana da öyle geliyor ya.
Bu böyle dört parça şeklinde. Yo, böyle ayrı ayrı parçaları da var.
Aa, içi boş. Ben onu karıştırmışım. O zaman Aydın'ın de denediği bu değil.
Başkadır o, evet.
Evet evet. Onunki çünkü böyle kırdığı anda çikolata akıyordu. Fileden aldım diyordu. Demek ki o başka bir modeli bunun.
Kokusu güzel ama kokusunu sevdim.
Bir deneyelim bakalım nasıl bir tadı var hamurun.
Dışarıda o kadar uzun zamandır waffle yemiyorum ki. Şu an waffle hamurunu düşünüyorum nasıldı diye.
<laughs> Waffle hamuru çok daha tatlı oluyordu.
Ona göre bir yorum yapacağım. Bu kadar yumuşak bir şey miydi waffle hamuru?
Sıcak ve yumuşak. Hı hı.
Hmm, fena değil ama soğuk pek gideri yok gibi. Sanki ısıtılsa daha güzel olurmuş gibi.
Evet ya, tost makinesinde böyle biraz ısıttığınızda daha güzel olabilir. Pankekle kahvaltı yapmayı sevenler olur ya.
Ben.
Sen mesela bunu ısıtıp üzerine tatlı bir şeyler sürüp işte fındık ezmesi bilmem ne yiyebilirsin çayla.
Hı hı. Aynen.
Ben bunu almam yani. Benim damak tadıma çok hitap etmiyor. Gerek yok bunu alacağıma. Normal güzel bir baget ekmeğin üzerine sürerim süreceğimi yerim efendi gibi.
Tabii efendim.
Geçiniz efendim.
Sıradaki ürünümüz hurma topu.
Hindistan cevizi kaplamalı.
Biz bunun daha önce farklı bir şeyini yemiştik. Hurmalısını yemiştik. Hurma topu hurma. Aa bir dakika dur. Ben karıştırdım. <laughs>
Saçmalama. Hurma, hurmalı hurma topu niye olsun?
Ben karıştırdım. Pardon.
<laughs> Yeşildi bizimki aşkım.
Neresini yemiştik biz bunun?
Dışı Antep fıstığı kaplamalı mıydı?
E bu da yeşil.
Yok yok şey dışı. Bunun dışı beyaz ya.
Antep fıstıklı.
Ha değil mi?
Evet. Doğru, Antep fıstıklı.
Bunun dışında Hindistan cevizi var. Biz bunun Antep fıstığı kaplamalısını denedik ve bayağı beğendik.
Doğru. Hemen açıyorum.
Hı.
Hurma, <laughs> hurmalı hurma topu.
Hurmalı hurma topu. Hmm.
Bu, bu Züber'in şeylerine benziyor.
Hindistan cevizi kokusu gelmedi.
Değil mi?
Evet. Bir de böyle şeylerin sağlıklı olması benim hoşuma gidiyor.
Değil mi?
Mesela kahvenin yanında akşamları biz illaki böyle çikolata vesaire yiyoruz yani.
Aynen.
Ama bak şunu yediğinde en azından çikolata gibi değil de doğal hurmadan aldığın tatlıyı alıyorsun.
Gluten içermiyor, katkı maddesi içermiyor, ilave şeker içermiyor.
İki tane şöyle minnak topçuklar.
Hmm, bak ortasından nasıl fıstık akıyor.
Oo, fıstık ezmesi çok güzel.
Ortasından bayağı fıstık ezmesi akıyor böyle akışkan bir şekilde.
Çok güzel. Akışkan yani direkt.
Diyetteysem abi bunu alırım. Hem lezzetli hem sağlıklı.
Evet. Ben normalde hurmayı o kadar fazla sevmem.
Ben çok severim.
Ama şu çok güzel ya. Hurmayı sevmeyen birine bile sevdirtiyor kendini yani.
Sence bunun Antep fıstıklısı mı daha güzeldi, bu mu daha güzel?
Bu daha hoşuma gitti.
Hmm, bu daha akışkan.
Bunda direkt içinde fıstık, yer fıstığı akışkanlığı var. Çok güzel. Bayağı başarılı. Alınır.
Sıradaki ürünümüz pastane reyonundan.
Filenin pastane reyonunu çok seviyoruz biz arkadaşlar.
Aynen.
Berliner falan onlar da çok güzel oluyor.
Tı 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 tım. Şu ürün, bunun adı neydi unuttum. Bayağı viral oldu. Böyle TikTok'ta falan filenin işte ismini unuttum ben de, siz yazın yorumlara. Bir ara herkes filede bunu arıyordu. Kapış kapış arıyorlardı ve kalmıyordu yani geldiği gibi bitiyordu.
Evet. Ben de çok gördüm bunu ya deneyenleri.
Şimdi bunu ortadan ikiye bölüp yiyeceğiz.
Akışkan da değil mi bunun içi? Ben öyle hatırlıyorum. Ha evet bak.
Oo.
Vay vay vay. Aman. Oo, direkt pastacı kreması var içinde.
Hey.
Böyle dışından sütlaç vibe'ı da alıyorum. Ben yanık yanık ya böyle sütlaç yanıklığı gibi.
Değil mi?
İsmini bilmediğimiz şu güzel şeyi deneyelim bakalım. <laughs> Hmm, tarçın tadı geliyor değil mi bundan?
Hmm. Hı hı. Bu çok güzelmiş. Bu tam benlik.
Bu tam senlik. <laughs> Çok güzel bu arada, harbiden başarılı.
Çok güzel.
Yani içindeki krema falan çok ayarı bayağı iyi.
Bundan da alırım ben artık hep.
Değil mi? Tadı geliyor ama tarçının rengine dair bir şey göremedim. Nerede bu tarçınlar? Hamurun içinde belki yoğurdular tarçını.
Olabilir. Ben buna bayıldım.
Çok dolu doluymuş ya.
Bu çok güzel bir şeymiş.
Ben de çok sevdim.
Viral olacak kadar varmış yani.
Değil mi? Bundan sonra bunu hep istersin her gittiğimizde.
Hep isterim.
Tam Elif'lik bir şey.
Hı hı. Görürseniz mutlaka alın deneyin.
İki tane şey aldık. Toplamda yetmiş lira verdik.
altmış, altmış dokuz lira. Hı hı.
Ha, yet-, aynen yetmiş lira verdik.
<laughs> Çok büyük bir fark var. bir lira.
<laughs> Doğruluk ve dürüstlükte de Elif. Bir lira bile fazla söylemiyor.
Hatta şey yüz dört lira gelmişti. Darası, darasını alıyormuşum bunu tartarken. Biz darasını almamışız.
Aynen.
Çocuk dedi ki bunun darasını alayım geleyim ben dedi. otuz lira fark ediyor dedi darası alınca.
Yalnız var ya bak şu kutu otuz lira ediyor. Hani içindeki şey kadar neredeyse yiyecek kadar.
Aynen. Hakikaten ha.
Bu ne anasını bir tane kutu.
Bir de bunu herkes bilmiyordur ki. Biz bilmiyorduk mesela. Çok kişi öyle alıyordur.
Yani orada bir şey de yazmıyor çünkü. Yani darasını alın işte şu tuşa basın darayı alın falan gibi bir uygulama da yazmıyor.
Yazmıyor. <laughs> Aynen. Çocuk sonra dedi ki dur ben bunun darasını alayım geleyim. Darasını aldı geldi. altmış dokuz lira tuttu dedi.
Aynen öyle.
yüz dört lira ödeyecektik düşünün. Bir de şöyle bir şey bulduk. Bu da Balkan çöreğiymiş.
Balkan çöreği.
Şöyle göstereyim. Bu da benim çok dikkatimi çekti. Dedim bu kesin güzel bir şeydir. İçinde böyle peynir meynir var. Böyle çekirdek var.
Çekirdek var.
Lezzetli bir şeye benziyor.
Salçamsı bir şeyler var sanki.
Ama sanki bunu da ısıtıp yesek daha iyi olur ama şu an uğraşamayacağım.
Değil mi?
Aa.
Salçalı ekmek vibe'ı alıyorum.
Ay evet, ortasında aa bak peynir ve hani böyle lutenista gibi bir şey var o tarz.
Evet. Bu arada çok güzel kokuyor.
O Balkan sosu. Değil mi? Bayağı iyi kokuyor.
Aynen.
Tadıyoruz.
Oo, çok güzelmiş ya.
Hmm, çok lezzetli.
Oha, bunu var ya sıcak olsun öf diyorum.
Tadından yenmez. Hmm.
Bence bunu biz bir günde sıcak alıp çayla kahvaltıda götürelim.
Kahvaltıdan, evet.
Çok güzelmiş, bayağı güzel. Bunca zaman almadım ama bayağı iyiymiş ya.
Bugün ne kadar güzel. Bence hiç yemediğimiz farklı şeyler gördük bak.
Evet ve hepsi de güzel.
Hepsi de güzel. Ya bir tek o pirinç cips güzel dedi.
Aynen. Hmm.
Ve önümüz iyice kırıntı oldu.
Tadım yapıyoruz, o kadar olur. Soğuk olmasına rağmen kayış gibi de değil.
Tadı çok güzel. Değil.
Ağzında dağılıyor direkt.
Hı hı.
Hani böyle zar zor böyle bayat bir poğaça yiyormuş hissiyatı vermiyor.
Bayağı yumuşacık.
Evet, gayet güzel. Mm, mm, mm. Böyle güzel şeyler yiyince mutlu oluyorum.
Sen bir boğa burcusun.
Aynen öyle. Sırada avokado ezmesi.
Bunun bir acılısı vardı, bir de böyle normali vardı. Bu tükenmişti. Son bir tane kalmıştı. O yüzden dedik ki bu demek ki daha güzel.
Evet, demek ki herkes bunu aldığına göre bu daha iyidir. Şöyle bir taktiğimizi uygulayalım.
Her seferinde bir kere başarılı oldun ha bu taktik. Aa, bu niye açıldı kendi kendine?
Açtım. Bastırdım, açıldı.
Kokusuz yani hiç.
Evet, avokado.
Avokadonun da zaten tadı da yok biliyorsunuz.
Zaten şu avokadoya insanlar niye bu kadar yükseliyor ben anlamıyorum. Özellikle kadınlar avokadoya tapıyorlar. Neden bilmiyorum. Niye böylesiniz?
Çünkü onu pul biber, limonla falan böyle yağla şey yapınca tadı çok güzel oluyor. Ve sağlıklı bir şey.
Ama, ama mesela avokadoya nazaran çok daha lezzetli sebzeler var ya. Avokado deyince böyle bir kadınların eli ayağı titriyor. Ben onu fark ediyorum yani. Çok seviyorlar kadınlar nedense.
Abartma.
Bana bu avokado şey hissiyatı veriyor. Çok sağlıklı bir şey yiyorum.
Öyle zaten.
Hani tat aramıyorum bunu yerken. Sadece haydi bakalım.
Birçok meyveden sağlıklı. Bu haliyle bayağı lezzetsiz.
Yavan bir avokado. Ben şu avokadoyu gittim tropikal ülkede yedim, yine aynı yani. Afrika'da yemiştik ya mesela. Anlam veremiyorum, avokado çok değer veriliyor ama patates değil benim gözümde. Kusura bakma, hani bir patates değilsin yani. Hani ama nedense patatesden çok böyle bir önem görüyor.
Ben bunu da beğendim ama bir daha alır mıyım? Almam. Avokadonun direkt kendisini alır yerim. Öyle daha lezzetli geliyor bana.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Mesela avokadoyu normal yediğinde bundan daha mı iyi geliyor?
Daha, evet, daha güzel.
Ha, bir avokadocu değilim, o ayrımı yapamıyorum.
Sıradaki ürünümüz. Böyle Hindistan cevizli yine glutensiz bir bisküvi varmış.
Evet.
Bunu da ilk defa gördüm ben.
Fındıklı da aynı zamanda.
Bence çok güzel bu ya. Tadı da, tadı da çok güzeldir bunun.
Aa, güzel kokuyor. Bunca zaman yani herkes gluten yedi. Şu anda böyle bir gluten konusunda çok fazla ürün çıkmaya başladı.
Çünkü farkındalık.
Eskiden demek ki insanlar bu konunun bu kadar üzerine düşmüyorlardı, önemsemiyorlardı.
Hı hı.
Her şeyin glutensizi var. Baksana denediğimiz çoğu ürün glutensiz burada.
Evet.
Gluten aslında olmasa da gayet lezzetli ürünler yapılabiliyor.
Çölyak hastalığın yoksa, glutene karşı herhangi bir alerjin yoksa onu da alman gerekiyor aslında.
Hı. Ha, öyle mi?
Hı hı.
Ha, gluten de o zaman ihtiyaç diyorsun yani.
Evet. Tadım aşamasına geçiyoruz. Hmm.
Kıyır kıyır.
Çok başarılı.
Evet, en başta bir sert gibi geldi. Sonradan ağzında böyle direkt dağılıyor. Böyle de bir iç dolgusu var.
Ben bunu bayağı sevdim.
Hindistan cevizi aroması çok yoğun geliyor.
Aynen.
Fındık kremasıyla güzel olmuş bayağı.
Bunu görürseniz kesinlikle deneyin.
Silifke'nin yoğurdu, kız seni kimler doğurdu? Şöyle Hindistan cevizi yoğurdu var bir de.
Nilki'nin ben sütlerini, badem sütü falan filan oluyor ya Nilki'nin, seviyorum.
Aynen.
Bunun yoğurdunu ilk defa ve laktozsuz bu arada bu yoğurt. Probiyo, aynı zamanda probiyotik. Ee, Vegan ve glutensiz.
İlk defa diye girdim cümleye. İlk defa, sonrasını bekliyorum. Yani ilk defa ne? Probiyotik, vegan ve gluten bitirdi. <laughs> Cümle başladı, sonu ayrı geldi. Ben de bekliyorum hani ilk defa ne? Ben de merak ettim.
İlk defa yiyeceğim diyecektim de sonra aklıma geldi. Yemiştim daha önce.
Ha değil mi? Bir kere yemiştik.
Aynen. Bu da altmış ya da yetmiş lira gibi bir şeydi. Öyle bir şeydi.
Aynen.
Ama şu kadarcık yoğurt için tabii pahalı.
Kıvamı çok iyi bu arada. Ha. Hmm.
Hindistan cevizi geliyor.
Tatlı bir yoğurt ama Hindistan cevizi tadı tam alamadım ben.
Tatlı yoğurt. Evet. Hmm. Ve ben alıyorum net bir şekilde. Hı hı.
Alıyor musun? Bunu niye alırsın acaba mesela? Neden?
Çünkü laktozsuz. Normalde yoğurtlarda laktoz var biliyorsun süt ürünü olduğu için.
Hı hı. Hı hı.
E, glutensiz ve vegan olduğu için alırsın. Ve Hindistan cevizi de seviyorsan zaten.
Evet.
Hindistan cevizi sütüyle yapılıyor muhtemelen. O yüzden vegan.
Tamam, doğru. Veganlar için gayet güzel bir tercih. Ama mesela bu yoğurdu alayım böyle bir meze yapayım desen <laughs> öyle bir yoğurt değil yani.
Yok, bu öyle bir yoğurt değil.
O, o sıkıntı.
Ama böyle tatlı şeyler yapabilirsin. İşte granolana işte yapabilirsin.
Çok iyi olur.
Aynen. Sıradaki ürünlerimiz boza ve şıra. Bozacının şahidi şıracı.
Şahidi şıracı.
Sırf bu espri yapabilmek için aldım ben bu bozayı.
Aynen.
<laughs> Normalde sadece şıra alacaktım. Çünkü hiç şıra içmedik ikimiz de hayatımızda.
Aynen.
Bozacının şahidi şıracı lafı nereden nasıl çıktı ben bunu merak ediyorum.
Bozacı ve şıracı yan yana dükkanları vardı. Bir olaya karıştılar.
Çok mantıklı ha. Bak hemen hikayeyi uydurdum.
Aynen. Bir olaya karıştılar. Bozacıya sordular ki işte ne oldu bilmem ne, sen mi yaptın? O da dedi ki yok ben buradaydım, bir şey yapmadım. Şıracıya sorun. O da dedi ki oradan memur, polis memuru ya da savcı. Bozacının şahidi şıracı. Aman dedi bence. Bence çok mantıklı bir hikaye.
Bunu merak ediyorum. Bunu araştıracağım. Eğer bilen varsa da yorumlara yazsın bunu.
<laughs> Çocukluğumdan beri bu lafı duyarım.
<laughs>
Şıracılığı aşırı küçümseyen bir laf. O benim kulağımda hep öyle kaldı mesela. Sanki aşağılar gibi bir laf yani. Bak diyor ki doğal meyve tortuları ve parçacıkları içerir. Kara üzüm şırası.
Habbesi.
<laughs> Elle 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 canım.
<laughs>
Şey nasıl oluyor ya bak, üzüm şişede duruyor yıllarca.
Hı. Hı.
Bu nasıl şaraba dönüşmüyor burada bekleye bekleye?
Bu yıllarca mı durmuş?
Son kullanım tarihi ne diyor? iki bin yirmi altıya kadar diyor. İşte mesela
İki yılda şarap olmuyor. Ama demek ki fermante olmuyor.
demek ki şarap yapılan bir işlemle alakalı. Yani üzüm durduğu yerde şaraba dönüşmüyor yani.
Evet. Aslında mesela bizim dut ağacındaki dutlar durduğu yerde şaraplaşıyor. Yani çürüyor daha doğrusu. Çürük bir tat oluyor.
Biz bir gün pastaneden pasta aldık ya, içinden şarap tadı geliyordu meyveler çürüdüğü için.
Aynen. Ben bunu nasıl aç- açacağız ya?
Bakayım. Kara üzüm habbesi.
İlk defa hayatımda otuz üç yaşına kadar içmediğim şırayı içeceğim.
Ben var ya bundan bir komposta vibe alıyorum. Sanki komposta tadı alacağız gibi geliyor. Üzüm kompostası, erik kompostası olurdu ya çocukken içerdik.
Açılmıyor mu?
Açılacak da naz yapıyor. Niye açılmıyor bu?
Daha tam çıkaramadığın için olabilir mi?
Aa, niye açılmıyor bu ya?
Bir de ben deneyeyim.
Al bakayım.
Pıs ediyor, görüyor musun?
Fıs ediyor.
Patlamasın elimizde. <laughs>
Fermantasyon problemi mi var yoksa ne bu? Ne kadar zormuş ya.
Ay senin şarap çanağına.
Bu nasıl bir şıra?
Ay senin şarap çanağına.
Şıracılık neden ilerlemiyor ülkemizde? Bence bu yüzden.
Bir şıra içeceğiz ya. Ne yani? Alt tarafı şıra içeceğiz yani.
Aa, niye bu kadar şey bu ya?
<laughs> Onlarla tutma, açılmaz onunla.
Aa, Allah bela, tövbe tövbe. Şıraya da bela okuyoruz he. Şarap açıyoruz sanki. Hah, açıldı nihayet.
Ah.
<laughs> Çok şarap.
Şarap gibi.
Evet, bayağı bir şarap havası var.
Dediğin gibi bu arada kompostomsu. Bayağı komposto.
Aa evet, komposto bu ya.
Erik kompostosuna benziyor bu.
Ha, belki de şıranın diğer adı kompostodur yani.
Niye?
Bizde komposto deniyor.
O zaman derler ki bozacının şahidi kompostocu derler.
Kompostocu. Çok uzun ama. <laughs> Söyleyen adamın şeyi olur. Havası bozulur hani. Bozacı ve şıracı uyumlu ya, kısa kısa. Kompostocu dediği zaman <laughs> bozacının şahidi kompostocu. O biraz uzuyor. Kafiyesi bozuluyor.
Fena değil. Güzel.
Evet güzel aynen. Mesela bunu şöyle soğuk tüketsem severim yani. Komposto bu ya. Demek ki şıra komposto ile aynı şey yani. Çünkü ben bir fark göremedim.
Demek ki benziyor. Bozayı denemiyoruz tabii ki.
Yani bozoyu biz bozo.
<laughs> Bozo.
<laughs> Şöyle bebeto bir şeyler var ama ne bu ben de bilmiyorum.
Şeye benziyor. Böyle kedilere ödül maması verilir ya, çubuk.
Aynen. Ciğer stickleri var ya.
Ah aynen ona <laughs> benziyor.
Ciğerli.
Muzlu ve raspberry'li. Raspberry, cranberry.
Raspberry mi?
Bugün berry'lerden gidiyoruz.
Takılı berry.
Aa, kokusu çok güzel.
Bakayım.
Kokusu mu mu muhteşem kokusu.
Oo mükemmel. Şöyle bir görüntü.
Koku müthiş.
Çok iyi kokuyormuş ha.
Hadi deniyoruz.
Deneyelim.
Hmm. Jelibon yerine bunu yemek isterim. Veganmış bu arada. Halal diyor. Halal.
Halal food.
Halalmış ve veganmış.
Yanında küfür dahi edilmedi.
Ahududu ve muz. Raspberry ahududu demek.
Severim ahududuyu. Güzel olmuş ahududuyla muzun uyumu.
Ben bunu sevdim ya. Bu da güzel.
Aynen, jelibon sevenler bunu her türlü sever.
Sıradaki ürünümüz.
Dondurularak kurutulmuş karışık meyve miksi.
Ben böyle dondurularak kurutulmuş ürünleri seviyorum. Şunu şöyle bir tabağa çıkarayım. Bu kadarcık.
Evet.
Çok az.
Dökülebilir. Neler var içinde?
Çilek var.
Ananas var.
Şu şeftali.
Bu ananas o zaman.
Hayır, o da şeftali.
Bu da şeftali.
Bu ananas.
Aa, ananaslar bayağı minik. Elma.
Elma. Ama yani böyle o kadar az ki hepsinden. Bir tek çilek fazla.
Evet.
Diğerleri çok az. Muzu bir tadalım. Donmuş muzu sevmiyorum bu arada. Dondurularak kurutulmuş muzu sevmiyorum. Kötü ya.
Aa kötü. Ya muz bu kadar güzel bir meyve. Bunun tadı nasıl bu kadar kötü olabilir?
Muz dondurulunca ve dondurularak kurutulunca iğrenç oluyor. Şimdi çilek.
Çilek. Hmm.
Güzel.
Bir tane daha atayım. Güzel.
Ben de atayım.
Aşırı yumuşak. Hemen ağzına dağılıyor.
Hmm.
Çileğin yapısı bayağı güzelmiş.
Şimdi şunları, bu mangodur diye düşünüyorum bunlar.
Evet, çünkü büyük iki tane var. Bakın şöyle bunlarda. Ne tadı bu ya?
Mango mu bu?
Ne bileyim, böyle belirgin bir tadı yok.
Mango böyle mi?
Şeftaliye bakalım. Şeftalinin tipi zaten belli. Kabuklu mabuklu böyle yani. Bunda da tat yok.
Ben hiç tat alamadım bunu.
Aa, bir tek çilekte güzel bir tat geldi.
Elmaya bakalım. Bu elma herhalde.
Güzel dilimleyememişler.
Hmm, elma. Ben beğenmedim ya bunu. Aa.
Ben de beğenmedim. Meyvelerin tadı anlaşılmıyor.
Kötü.
Bir tek çilek güzeldi yani. Sırada mini kornetler var. Sütlü çikolata dolgulu ve fındık kremalı böyle mini kornetler.
Benim en sevdiğim şey kornetin zaten dibidir. Ve bunların bu versiyonlarının çıkması da bence çok iyi oldu.
Evet.
Çünkü mesela dondurma yemek istemediğim zaman, sadece o kısmını yemek istediğim zaman bunu alıp yiyebilirim.
Mantıklı. Aa, ne güzel.
Yani şunu gerçekten düşünene helal olsun ya.
Evet.
Yani bunu birçok insan zaten İster yani hani böyle bir şey.
Şeyi hatırlıyor musun aşkım? Külahın dibini sakın yemeyin.
Evet.
Dondurmacılar kulaklarını karıştırıyor.
Evet ya, kim çıkarıyor o hikayeyi ya?
Abi nasıl bir ve herkes yani bizim yaşımızdaki herkes bu hikayeye maruz kalıp buna inanmıştır.
Evet.
İlla ki biz çocukken burasını kırıp atıyorduk mesela, yemiyorduk.
Evet, biz de yemiyorduk. Bir de şey çok enteresan, hani bunu karıştırıyor ama burasını kırıp atınca gerisini yiyince bir şey <laughs> olmuyor.
<laughs> Ona da razı geliyoruz yani. Adam kulağını sokmuş hani tam kulağının bittiği yere kadar yiyoruz, bırakıyoruz sonra. Bir de adam nasıl bir ruh hastası, tek tek hani ona mesai harcıyordu. <laughs> Hani evden çıkacak mesela, dondurmayı yapıyor. Dur unuttum ya, dur bir kulağıma sokayım tek tek şunları bir saat.
Bu hikayeyi kim uydurdu ve neden uydurdu?
Yorumlara yazsın.
<laughs> Ve neden uydurdu ve neden herkes buna inandı ve kornetin dibini yemedi?
Evet, o zamanlar sosyal medya yok, bir şey yok. Bu insan bunu nasıl yaydı?
Nasıl yayıldı?
Aynen.
Evet ya, çok enteresan.
Bu bilgi her yerde var yani, değil mi? Gazi Osman Paşa'da da var.
Evet.
Hani bak Güngören'de de var, duymuş insanlar. Bunu kim yaydı ya?
Bir de bir tanesi yapıyor, bütün dondurmacılar mı yapıyor yani hepsi.
Aynen.
Tadıyoruz.
Deneyelim. Hmm.
Fena değil ama
Kornetin dibindekiyle aynı tat değil.
değil.
Tam o tadı alamadım. Belki de kulaklarına sokmadıkları için böyle oldu. Buradan markaya sesleniyorum. <laughs> Tek tek kulak makinesi yapın bir tane. Sıradaki ürünümüz böyle reyhan özlü limonata.
Evet.
Özütü. Özüt.
Reyhan özütü limonata.
Aynen. Reyhanlı limonata özütü.
Hı.
<laughs> Bu sefer doğru oldu.
Biz bunları aslında bütün yaz gördük filede ama bir kere bile alıp denemedik nedense. Yaz için bence çok ideal.
Bir birim limonata özütü, üç birim içme suyu. Ama o birimi neye göre ayırıyoruz?
Hmm.
Bakın şurada yazıyor. Ama bu birim dediği şey kaşık mı demek istiyor? Bir birim derken. Hani bu bayağı donmuş bir şey. Ben bunu bardağa nasıl alacağım? Ben işin orasındayım. Baksanıza böyle bayağı donmuş bir şey yani bu. Aa.
Kar gibi.
Acaba bunu dışarıda bekletip sonra mı koymak gerekiyor? Ama o zaman da bütün özüt ziyan olur. Ben bir bardak yapacağım diyelim, değil mi?
Yani ben şöyle yapacağım.
Yani evet, göz kararı yapalım. Biraz su koyalım, tadına bakalım. Bu arada yüzde yüz katkısız diyor.
Aa.
Evet, yüzde yüz yani. Hemen eridi mi?
Bu renksiz bir şey mi ya? Böyle kapta pembe pembe gözüküyor. Bardağa koyunca niye böyle renksiz oldu?
Ben de anlamadım. İnşallah doğru yapıyoruz ya. Bunun bir yöntemi varsa yazın yorumlara. Daha önce alıp deneyen varsa ben anlamadım. Çünkü mantıksız yani.
Deneyelim.
Deneyelim. Allah Allah.
Güzel bir tat değil.
Yavan, bayağı yavan bir şey.
Benim hiç hoşuma gitmedi bu.
Bir kaşık daha at bakayım. Yoğun olduğunda nasıl oluyor tadı merak ettim. Hani o yavan tat gidecek mi bakalım fazla olduğunda. Hmm, özünden koydum direkt.
Ben de alacağım birazcık daha.
Aynen.
Ben rengine takıldım ya.
Evet, su yani bildiğin.
Bayağı bulanık su rengi oldu.
Aynen.
Bulanık hani kötü, insanın içmek istemeyeceği bir görüntü.
Evet.
Reyhan sonuçta renk veren bir şey ya, böyle pembe mor bir renk oluyor ya.
Evet.
Öyle olur diye düşünmüştüm ama yok.
Baksanıza şöyle.
Çok kötü bir renk. Bu ne böyle?
Çamurlu su gibi yani.
Bak birazcık daha koyunca daha iyi oldu tadı. Birazcık daha reyhan tadı güzel gelmeye başladı.
Ama kesinlikle buna şeker konması lazım.
Bence de.
Şey yazması lazım bunun üzerinde. Atıyorum bir buçuk litre suya atın, eritin gibi bir şey olması lazım.
Aynen. Kesinlikle.
Şu an biz o şeyi kafamıza göre ayarlayamıyoruz mesela. Pek iyi değilmiş bu ürün ya.
Değil.
Hı.
Ben de beğenmedim.
Çok uğraştırıcı yani. Bir limonata yapacağım altına. Benim için ne yapardın?
Bunu nasıl yiyeceğiz ya?
Ne yazıyor üzerinde?
Şimdi şöyle Ice Dream in Cookie hamuru diye bir şey var. Tiramisu style diyor.
Tiramisu aromalı dondurma diyor.
Ama bu hamur galiba.
Tiramisu aromalı dondurma ve kakaolu sosu diyor. Kahve kakaosu.
Nasıl yiyeceğiz biz bunu?
Açalım bakalım. Açmadan nasıl anlayacağız?
Niye hiçbir yerinde yazmıyor? Şöyle yenir, böyle yenir.
<laughs> Ağzınıza yiyin mi yazıyor?
Ya hayır.
Belki dondurma normal bir dondurma olabilir yani. Bir açıp bakalım. <laughs>
Normal bir dondurma değil bence bu.
Dur bakalım. Tiramisu'lu dondurma yazıyor. Aa, çok güzel.
Ha. Şöyle bir şeymiş. Altı parça minik minik.
Moçimsi.
Bakayım. Aa, güzel kokuyor.
Nasıl kokuyor?
Harbi tiramisu tadı var.
Oo, çok iyi kokuyor.
Şey kokusu var.
Aa, ne güzel.
<laughs> Evet.
Dışındaki hamuru ne acaba, değil mi? Çok güzel. Bayağı ince böyle ve dağılıyor bastırınca.
Aynen.
Deneyelim bakalım.
Deneyelim.
Hmm.
Bayağı lezzetli.
Hmm. Oha, çok güzelmiş. Dondurma gibi değil de böyle sanki soğuk bir tatlı yiyormuş gibiyim biraz.
Aynen. En ortasında da çikolata var bak.
Aa, bakın bakın şöyle.
Bakın bakın ne <laughs> Bakın bakın ne lezzetli.
Bakın. <laughs> Bakın bakın ne göstereceğim. Bakın bakın ne göstereceğim.
Birçok aldığım ürünü beğendim ve bundan sonra da alacaklarım listesine girdiler.
Aynen öyle. Videomuzu beğenmeyi bir de yorum yapmayı unutmayın. Bir de abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.